Rüyalarınızda ağaç görmenin derin anlamlarını hiç merak ettiniz mi? Bugün sizlerle bu gizemli sembollerin sırlarını paylaşacağım. Ağaç, hayatımızın tam bir yansıması gibidir. Kökleriyle geçmişimizi, gövdesiyle bugünümüzü, dallarıyla da yarınlarımızı temsil eder. Her bir detayı bambaşka mesajlar taşır. Yeşil bir ağaç gördüğünüzde sevinebilirsiniz. Çünkü bu bereket ve güzel haberlerin habercisidir. Peki ya çiçek açmış bir ağaç? İşte bu tam bir müjde. Yeni başlangıçlar ve güzel kısmetler yolda demektir. Meyve veren ağaçlar helal kazancın işareti sayılırken, büyük ve heybetli ağaçlar hayattaki sağlam duruşunuzu simgeler. Ağaca sarılmak içinizdeki güven arayışını gösterir. Rüyanızda kuru bir ağaç görürseniz telaşlanmayın, bu sadece hayatınızda kısa bir durgunluk döneminin işareti olabilir. Her kış sonrası bahar gelir, unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.